Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İsmail Usta. bir dokuz Peugeot Partner motoru dağıttım. Dağıtırken eski dostum, kadim dostum, adaşım İsmail arkadaşım geldi buraya. Ee, daha önce arabası vardı, tamir ediyorduk. Sonra bir şirkete e, işe başladı ve o şirketten bu sefer bize gelmeye başladı. Yıllardır tabii ki haliyle biz o ürünü takıyorduk. Fakat İsmail abi de sağ olsun ara sıra hem ziyarete geliyordu hem de aracını tamir ettirip gidiyordu buradan. Ben motoru dağıttım. E, rektifiyeciyi çağırırken e, İsmail abi de eli boş gelmemiş. İsmail abi gelir misin? İsmail abi Otoconta'da e, e, görev almış. Otoconta arkadaşlar bin dokuz yüz altmış bir yılından beri e, Türkiye'de e, bizim gibi e, ustalara ve araç sahiplerine hitap ediyor. E, çok da kaliteli ürünleri var. E, İsmail abi, bu Otoconta dış menşeli mi yoksa kendi ülkemizin ürünleri mi?
Yok, bu e, yüzde yüz bizim kendi ürünüm, ürünlerimiz. Yani A'dan Z'ye bütün her şeyini biz kendimiz yapıyoruz.
Yani yüzde yüz yerli mi?
Yüzde yüz yerli.
Dışarıdan herhangi bir şey ilave yapıyor musunuz?
Hiçbir, hiçbir şey yok. Her şey bizim kendi ürünlerimiz.
Fabrikamız neredeydi?
İkitelli Organize Sanayi'de, çevre sanayi sitesindeyiz biz.
Evet, İstanbul'da.
Yıllardır oradayız.
Yani Otoconta'yı araç sahipleri bilmez ama bizim gibi ustalar çok çok iyi bilir arkadaşlar. Hemen hemen Otoconta'nın e, dünyadaki bütün araçların contalarını üretiyorlar. Her araca göre takım conta kataloğu var. Gördüğünüz gibi bir üç, bir beş, bir dokuz, Ford grubu, ondan sonracığıma söyleyeyim Mitsubishi Opel grubu, e, Citroen Peugeot grubu, Dacia Renault grupları. Yani hemen hemen ülkemizde birçok aracın e, contalarını hem silindir kapak contası olarak hem de takım conta olarak kendileri üretiyorlar ve bütün parçacıların rafında mevcuttur. Ustalarımız da güvenle takar. Neyse, genellikle <clears throat> e, oto pa- parçası üreten firmalar e, şey yapar, e, parçacılara gider bir sorunuz var mı diye, ama Otoconta bizim gibi tamircileri gezer ve elemanlarımıza da çeşit çeşit tişörtler getirmişler. Şöyle Otoconta olarak işte bizim gibi tamircileri, emekçileri düşünen firmalar da çok önemli. Bir de kalite önemli. Yani Otoconta'dan bugüne kadar herhangi bir sorun yaşamadık. İsmail abi, malınızın arkasındasınız değil mi?
Yani biz her türlü.
Mesela hatırlıyorum bir ara e, yıllar yıllar önceydi. Bir Doğan S L X'te mi ne bir otoconta ortadan yanmıştı. Sonra e, Silindir kapak değil de bloktaki yüzeydeki eğrilikten dolayı kaynaklıydı ama siz yine de masrafı karşılamıştınız, öyle hatırlıyorum.
Aynen. Yine aynı şekilde devam ediyor.
Arıza contadan değil de silindir kapağının yüzeyinde eğiklik vardı ama otoconta masrafı ben karşılıyorum dedi ve karşıladı arkadaşlar, haklı olduğu halde. Şimdi her türlü araçların silindir kapak contalarını yapıyorlar. Hem silindirik hem de çelik conta olarak. Mesela bu Renault Master üçün e, silindir kapak contası. Ben bundan daha önce taktım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Fiat Ducato iki nokta üçün silindir kapak contası. E, bunları bize hediye olarak nacizane getirmiş. Sağ olsun, var olsun. Hani parçacıdan normalde parayla alıyoruz. E, üç beş takım sağ olsun bize getirmiş. Mesela bu e, Megane üçlerin ve e, şeylerin, neylerin bunlar?
Clio, Fluence.
Clio üç, Fluence, Megane üçlerin takım contası komple. Renault Master iki nokta üçün takım contası komple ve arkadaşlar Fiat Ducato üçün takım contası keçelerine varıncaya kadar her şeyi eksiksiz bir şekilde e, yapılmış. Arkadaşlar ya diyorum ya, kendi ülkemizin ürünlerini kullanmak, kendi ülkemizin firmalarını kalkındırmak istiyorsak arkadaşlar, yani bir seferberlik yapalım tamirciler olarak. Yani bu yerli ürünleri nasıl olur da e, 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 herhangi bir aksaklık olduğu zaman bu firmalar arkasında duruyorsa, yani tamam bir motoru söküp bir silindir kapak contasını değişmek için tekrardan dünyanın yeri sökülüyor, zaman kayboluyor ama eğer contadan kaynaklıysa otoconta gerekirse ustanın işçiliğini, el emeğini de veriyor ve malının arkasında duruyor arkadaşlar. Onun için kendi meslektaşlarıma söylüyorum. Hani otoconta takarken tereddütte kalmayın ve güvenle takın, hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Doğru mu İsmail abi?
Doğrudur. Yani hiçbir problemimiz yok.
Yani
Yeter ki e, böyle bir şey keşke yaşanmasa. Diyelim ki yaşandı. Otoconta her zaman için vardır.
şimdi arkadaşlar yaklaş Sedat abi. bin dokuz yüz altmış bir yılından beri kurulmuş bir firma halen devam ediyorsa, bu firma halen ayakta duruyorsa demek ki malının arkasında, kalitenin de, e, en ön saflarında, e, e, ürününe, e, özen gösterip piyasaya sürüyor arkadaşlar. Otoconta ve ailesine bu gönderdiği ürünler için teşekkür ediyoruz. İsmail abimin de ayaklarına sağlık. Biz şimdi birer bardak çay içeceğiz. Siz de Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Hayırlı günler.